De benim elime müzekkere veriliyor, icra müzekkeresi, başka yere gidiyorum. Yani evine gitmeden, örnek diyorum Kastamonu'dan geliyor, alıyor müzekkereyi doğru Mersin'e. Bu değil. Siz bu değilsiniz. Kimsenin size bunu yaptırmaya hakkı yok. Bunu yaptıran kişi mesleğimize bir defa saygı duymayan kişidir. Yarın çünkü siz orada olacaksınız. Ben ama stajyer avukat olarak adını adlandırılıyorsa başka bir vasıflandırılmasının doğru olmadığı kanısındayım. Hepinizin hak ettiği hizmeti biz avukatların size vermesi lazım. Adliye stajlarınıza gelince, evet hakimler aynı fakülteden çıksak da aynı sıradan çıksak da hakim stajlarına çok daha fazla emek sarf ettikleri sabit. Sizler çünkü tam hakimin karşısında bizlerle birlikte oturuyorsunuz. Bildiğim kadarıyla stajyer hakimler öbür tarafta oturup bazısı da mas- kürsüye çıkıyor, hay Allah bana bakmasınlar diye perperişan oluyorlar. Bana ya bir soru sorarlarsa gibi bir şey mi düşünüyorlar bilmiyorum. Böyle bir ayrım doğru değil. Ha hakimler eğer bunu vermiyorlarsa ve de biz bunu başaramıyorsak bunu Adalet Bakanlığı nezdinde mi görüşürüz? Nasıl yaparız? Ya da ayrı bir eğitim sistemi yapılır? Kurgusal duruşma dediğimiz olayı değiştirip eğitim haline mi getiririz? Yani sizlerin savunma sanatını öğreneceğiniz ve de kürsüden nasıl görüldüğünü anlayabileceğiniz bir durum mu yaratırız? Ki bunun yaratılması şart. Duruşmada ne anlıyorsunuz arkadaşlarım? Dilekçemi aynen tekrar ederim. Efendim o gün e, İzmir'deyim. Bu avukatlar da amma çok geziyor. Değil mi? Yok ben o gün şuradayım deyip zabıtlar alıp çıkıldığını görüyorsunuz. Hiç avukatlık stajı yaparken, mahkemede staj yaparken bir hakimin şu dosyayı al, ne olacak bana söylediğini duydunuz mu? Bilmiyorum. İnşallah duymuşsunuzdur. Bu olmaz. Çünkü bizim mesleğimiz e, empati mesleği. Bir dilekçeyi yazarken bana karşıdan nasıl bir savunma gelir ki deyip ona göre yazmanız lazım. Ya da bir hakim buna nasıl karar verir diye düşünüp ona göre yazmanız lazım. Her iki tarafı görmeniz gerekli. Gideyim Nazım. Nazım beni atmaya geldi herhalde. <laughs> Neyse bu espri de yapayım. Efendim bu baroda, bu staj kurullarında herkes gelip geçer. Ama tek kalıcı insan vardır, Nazım Bey'dir.
Salih Hanım kim yetiştirdi bir sor bakayım.
Muhakkak ki siz yetiştirdiniz Sayın Başkanım ama hiç hakkı yenmez.
Yeteri de unutma bu arada. Demirbaşımız iki tane.
Hayır, gözümün gördüğünü söylüyorum başkanım. Tabii ki hiçbir arkadaşımın e, emeğini inkar etmem, sağ olsunlar. E, bu nedenle empatiyi yapabilmeniz için de sizlerin adliye stajının Ve de bence en önemlisi büro stajınızın çok daha aktif hale gelmesi lazım. Bir, bizim baro olarak bildiğim kadarıyla hiçbir meslektaşımıza asla böyle bir şeye tabii istemem. Denetleme hakkımız da yok. Ama arkadaşlarımıza staja başlarken bir yazı gönderiliyor. İşte stajyeriniz başlamıştır, altı ay içinde ne yaptı ne etti derken belki o konuda bir ön görüşmeyle sizlere daha iyi hizmet verilmesini sağlamamız gerekli. Sizler bize değil, bizler size öğreteceğiz ki sizler usta olup bizlere geçeceksiniz, bizler de sizlerle iftihar edeceğiz. Bir de izin verirseniz bir şey daha söyleyip sözümü bitirmek istiyorum. Bakın arkadaşlarım, şu anda bu ülkede bir kanunlar karmaşası yaşanıyor. Hiç durmadan torba yasa çıkıyor, torba yasanın içinden bakıyorsunuz ceza kanunu yanında vergi kanunu da çıkıyor, onun yanında gümrük kanunu da çıkıyor, çevrede çıkıyor. Bir kaostur gidiyoruz. Bu nedenle kendinizi lütfen kanun adamı olarak irdelemeyin. Siz hukuk adamısınız. Hukuk adamı olduğunuz zaman da, yani buradaki cinsiyet açısından da söylemiyorum, hanımlardan özür diliyorum. Hukuk insanısınız, öyle değiştireyim, özür diliyorum. Bunu yaptığınız zaman hakim, savcı, avukat, noter bilmem ne hepsi şey. Siz hukukun gelişmesi için, adaletin sağlanması için bu mesleği ifade edeceksiniz. Bunu yaparken tabii müvekkiliniz hakkında savunmayacak değilsiniz. Tabii ki savunacaksınız. Ama kanun böyle diyor, bu benim hakkım deyip adaleti bir tarafa bırakırsanız, adalet hissinizi geliştirmez iseniz, sadece bu konuda para diye bakarsanız, evet çok zengin bir avukat olabilirsiniz ama hiç rahat uyuyamazsınız. Adaletinizi lütfen elinizden bırakmayın. En önemlisi sizin bence silahınız, hukuk inancınız ve adaletinizdir. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ee, Mustafa senle şeyi tamamlayalım. Sonra da salon ne diyor biraz onlara zaman ayırmak istiyorum.
Olur.
Çok teşekkürler.
Benimki zaten kısa sürecek. Bu sefer ayağa kalkmayacağım. Ee, yok yok siz lütfen kalın. Ee, sadece mevcut durum üzerinden kısa bir tespit yapıp o konuda önerilerimi sunmak istiyorum. Ee, şu andaki staj eğitim sistemi iki bin birde e, kurulan temel aslında iki şeye dayanıyor. Bir, avukatlık sınavı. İki, buna bağlı olarak kredi verilmesi. Öyle ki staj kredileri, Türkiye Barolar Birliği tarafından verilen staj kredileri avukatlık sınavını kazanarak avukat olma, staj yapmak üzere gelen stajyerlere verilmesi öngörülen bir para. Ve baro pulları, bildiğiniz baro pulları şu anda altı elli olandan elde edilen gelir aslında bu işin eğitimi için, yani staj eğitimi veya mesleki eğitim için kullanılması gereken fonda birikerek o fondan da bu kredinin stajyerlere aktarılması lazım. Ama gelinen noktada ne? Hemen e, kanundan sonra işte Salih Bey anlattı, e, iki bin ikinin sonuna doğru bir gecede kaldırılan bir sınav. Dolayısıyla sistemin bir ayağı çökmüş. Ondan beri sekiz on yıldır sürekli iktidarla o sınavın tekrar getirilmesi mücadelesini veren bir meslek grubu. Ve diğer tarafta halen galiba beş yüz lira olan staj kredisi.
Düşünün, avukatlık sınavının olduğu noktada belki de Ankara Barosu'nda iki bin stajyer değil sekiz yüz stajyer olacak. Ve verilmesi gereken kredi, kredi olarak değil, burs olarak geri ödenmeksizin bir hakim savcıya, stajyer olan bir hakim savcıya ödenmesi gereken miktarda olacak. O zaman birçoğunuzun belki bu anlamda bir maddi kaygısı bulunmayacak. Diğer taraftan eğitim modeline geçelim. Eğitim modeli üçe ayrılıyor Salih Bey'in dediği gibi. Komisyon tarafından ilk altı ayınız, büroda yaptığınız staj ve baro tarafından verilen eğitim. Peki orada durum ne? Komisyon umurunda değilsiniz. Öyle ki birçoğunuzun bireysel çalışma raporu hazırlamak için dosya incelemek ve belki fotokopisini almak istediğiniz noktada ben stajyer avukatlara değil avukatlara dahi fotokopi verdirmem diyen bir komisyon var. Diğer taraftan e, odada yerim yok, o kadar savcım yok, o kadar salonum yok, bu kadar avukatla baş etmem diyen bir nevi evrak işlerini yapmaya kalmış bir komisyon söz konusu. Bürolarınız, e, Salih Bey'in dediği doğru, hani bir avukatın stajyeriyle duruşmaya girmesi. E, biraz önce ilk bölümde de söyledim ki ben de bu mesleği öyle öğrendim, izleyerek. Evet, bir modeliniz olur, modelleriniz olur. Onları seyrede seyrede bu mesleği öğrenirsiniz. Nerede nasıl konuştuğunu, nasıl söylediğini, görüşmeye nasıl yönlendirdiğini, toplantıya nasıl hazırlandığını. Bunun için yanında çalıştığınız avukatla evet çok yakın bir dirsek teması içerisinde çalışıyor olmanız lazım. Ama öyle mi? Değil Salih abi. Üstelik meslek kuralı otuz üçte avukatın, stajyerin iyi yetişmesi için gerekli dikkat ve ilgiyi göstermek, olanakları hazırlamak şeklinde bir yükümlülüğü olduğu halde değil. Biz sadece raporları yazarak o stajyer hakkında üç ve altı aylık raporları gönderin dediğimizde ki bugün iki bin olan stajyer sayısının belki de bine yakını fiili olarak ikinci altı aylık dönemde bir büroda çalışmıyor. Ankara Barosu tarihinde ilk kez bu sene stajyerlerden ben büro bulamıyorum, bana ikinci altı ay için avukatlık bürosu bulun diye baro başkanlığından ki kanunda yeri var, talepte bulunma dilekçeleri gelmeye başladı. Bu sayı krizi, yani stajyer sayısının fazlalığı e, aslında daha üst düzeyde bir sistemsel sorun, kabul ediyorum. Ama bu eğitimin içeriğini çok etkiliyor arkadaşlar. Burada kırk dört gruba ulaştığınız yerde elli iki tane danışman, yetmiş tane seminerci, vermeniz gereken eğitimi verememeye başlıyorsunuz. Toplu eğitim, bakın eğitim modelinin dün akşam tuttum şemasını çıkardım. Toplu eğitim. Burada seçilen bazı konular üzerinden dersler anlatılır. Diyor ki şu anda sizlerin seminer derslerinde gördüğünüz konular. Avukatlık hukuku ve meslek kuralları anlatılır diyor. Birinci saatte danışmanlarınız tarafından verilen eğitim. Etkili iletişim, toplum önünde konuşma eğitimleri verilir diyor ki sizlere de şu anda altı saat bu da eğitimler veriliyor. Diğer taraftan bireysel eğitim, yani bireysel bir araştırma teknikleriyle çalışma hazırlanır diyor yönetmelik yirmi dokuzda. Hepinizin B Ç V diye adlandırdığı ki birçoğunuzun şu anda kes kopyala yapıştır sistemiyle hazırlayıp danışmanın önüne sunduğu bir sistem haline geldi. Dolayısıyla sistemsel tıkanıklık var. Sebebi şu, çünkü bu eğitim modeli bin kişilik bir, aslında en üst düzeyde bin kişilik bir model düşünülerek hazırlanmıştı. Ama bugün Ankara Barosu'nda bile iki bin. Geçen gün İstanbul Staj Eğitim Merkezi Başkanı meslektaşım Muazzez Hanım aradı. Hani orada ayrı bir model falan dediniz ya, <laughs> o model de iflas etmiş durumda. Ve ne yapacağız üstadım diyor. Bazı stajlar yaşadığı sorunlarla ilgili olarak siz ne yapıyorsunuz, nasıl çözelim bunu diyor. Acaba sorun işte Barolar Birliği'nden bina mı istesek, ben bina istediğimizi söyledim vesaire dedi. Muazzez Hanım, sorunumuz bina değil dedim. Ben burada her bir odayı tek tek, hatta yönetimle dalga geçiyorum. Yakında sizin katı da ki zapt edeceğiz, orada da bir derslik açacağız diye, ama mesele daha çok derslik açmak değil. Daha çok binaya sahip olmak değil. Olması gereken eğitimi verebilmek. Ve bunun önemini şu anda belki evet bulunduğunuz yerden anlamıyorsunuz arkadaşlar. iki bin üç yılında benim arkadaşlarım o sınavın iptal edilmesi için o Karanfil Sokak'taki Barolar Birliği'nin binasına doğru yürürken benim oraya katılmayışımdaki temel sebep şuydu. on yıl sonra bugünü yaşayacağımı hissediyordum. Ve sizler de aynı şeyi hissedeceksiniz. on yıl sonra avukatlık sınavı denildiğinde belki birçoğunuz olumsuz bakıyor ki bugün yapılsa muhtemelen sizleri zaten kapsamayacak. Ama olumsuz bakmamalısınız evet. Ki son iki stajyer avukat kurultayının sonuç bildirgelerinde tebrik ediyorum arkadaşlar, cesurca yazmışlar. Avukatlık sınavı gelmelidir. Çünkü sistemi artık döndürebilir hale getiremiyoruz. O zaman sistemsel bir sorun varsa ne yapacağız? Dün akşam düşündüm. O zaman sistem bin stajyer üzerine kurulmuş bir modelse evet, yeni bir modele geçeceğiz. Uygulama imkanımız yoktur. Avukatlık sınavını getirmeli ve uygulamalıyız. Acil. Ve üstelik bunu staj eğitiminin öncesinde de eğitimin sonunda da yapmalıyız. Dün akşam yine oturdum Fransa'daki eğitim sistemi, staj eğitim sistemini okudum sadece. Diyeceksiniz ki Fransa ile mi karşılaştırıyorsun? Elbette karşılaştıracağım. Diğer bütün Avrupa ülkelerini de inceledim. Sadece şunu dikkat çekiyorum. Sınav sonu, staj sonunca Fransa'da iki yıldır staj ve sonunda yapılan sınavla ilgili bir pasaj. Bu sınav beş saat süren yazılı sınav, yabancı dil testi, sözlü sınav, proje savunması, ikinci altı aylık dönemde hazırlanan kişisel gelişim projesinin jüri nezdinde savunulması yani ve deontoloji yani meslek etik kuralları konularından oluşmaktadır. Yani hiçbir ülkede gerçekten bizim meslekte olduğu kadar küçümsediğimden değil ama tırnak içerisinde İran'da bile farklıdır, daha zordur. Bir mesleğe giriş ve o mesleğin staj eğitimini almak ve daha sonra o mesleğe kabul edilmek bu kadar kolay değil. Bizde de olmasın.
Sınav uygulanana kadar evet kilitlendiysek eğitim modelleri için ara modeller yaratacağız. Tekrar olması gereken o sınav gelip de planlanan eğitim modeline dönene kadar yeni ara modeller yaratmalıyız. Ki biz şu anda Ankara Barosu Staj Kurulu olarak bugün de bir toplantımız var ve sadece iki gündemle toplanacağız. Bunları konuşmak ve bunlara acil çözüm bulmak için çabalıyoruz. Stajın meslek ve meslektaş koruma bilincine yönelik çalışmaları devam etmek zorunda, net. Kimse burada niye bu insanlarla bu kadar çok vakit geçiriyorsunuz, neden onlara o kadar vakit harcıyorsunuz, neden ailenizden çalıyorsunuz vesaire demesin. Bunu yapmak zorundayız. Çünkü sizler bir şekilde bu mesleğin geleceğinde olacaksınız. Hakim savcı olarak olacaksınız veya başka şekilde ama olacaksınız. Avukatlık bürolarının, Salih abi senin dediğin şeyle ilgili not almışım demek ki dün akşam. Avukatlık bürolarının avukat stajyerleriyle ilgili mesleki eğitim yükümlülükleri kontrol edilmeli. Ve evet, pilot uygulamalar devreye sokulmalı.
Bir rapor iade ettik ya size Sayın Başkanım, size sorayım.
Rapor iadesi değil.
Yönetimle ilgili Sayın
Ha. Onlara gelmemişti ama geçmişte bir raporla ilgili açıklama istedik, evet Salih abi.
Yani çok kolay aslında, yani yasada yazan var.
Evet. İki, yıllardır söylüyorum. Ankara Barosu özelinde konuşuyoruz ama staj eğitimi bir modeldir ve olması gereken modelde Türkiye'deki tüm avukatları da düşünerek daha büyük ölçekte bakmalısınız. Türkiye Barolar Birliği'nin yapması gereken çok nettir arkadaş. Değişik barolardan stajyerleri tutup Ankara'ya getirmek değil. Onlara bir hafta eğitim verip ondan sonra Anıtkabir'e götürüp ondan sonra da bağlı bulundukları barolara göndermek değil. Bölgesel staj eğitim merkezleri kurmanız lazım. Bunu iki bin, ya rahmetli Özdemir abi zamanında da Türkiye Barolar Birliği'ndekilere söylüyorduk. Ondan sonra Hasan Bey döneminde de söyledik. Daha sonra şimdi Metin Bey geldiğinde de nasıl bir eğitim modeli olması gerektiğini anlattık. Ve sizin gidip o bölgesel merkezlerdeki eğitim verecek avukatları eğitmeniz lazım. Onlara bir stajyerle nasıl ilişki kurulacak, nasıl aktarılacak, bir eğitim modelinin detaylarına nasıl girilecek, bunları göstermeli ve o modelin kendi yerelinde devam etmesini sağlamalısınız. Ve hep çok istediğim bir şey, avukatlık hukuku zorunlu ders okutulmalı. Üniversitelerde üçüncü sınıftan itibaren zorunlu ders olarak okutulup ki bu derslerin verilmesinde barolar, o baronun bulunduğu, yani o üniversitenin bulunduğu yerdeki barolarla temas halinde yapılmalı ve o baronun meslekte belirli bir kademi geçmiş görevlendirici eğitim formasyonunda olan insanlar tarafından fakültede verilmesi sağlanarak barolara gelecek olan stajyerlerin üçüncü sınıftan itibaren avukatlık nedir, ben nereye gideceğim, nasıl bir mesleğin içinde olacağım diye bazı öngörülere sahip olması sağlanmalıdır.
Ee, Salih Hanım'ın bahsettiği şeyler, bürolarınızda yaşadığınız sıkıntılar, yapılanlar vesaire çok doğru ki son dört yılda herhalde belki de yaşadığı sıkıntılar yüzünden karşımda beşinci dakikada ağlayan stajyer sayısı elliyi geçti. Çok net. Bağımsız ve özgürlükten mi bahsediyoruz? O zaman kimliğinizi ve kişiliğinizi koruyacaksınız. Ve bunu yaparken benim e, her sene altıncı gruplara sene başında hediye ettiğim bir kitap vardır. Herman Melville'in Katip Bartleby'si. O kitabı okuyun ve orada Bartleby'nin neden öyle davrandığı sorusuna cevap arayın. Ve orada şöyle bir tavır vardır tırnak içerisinde. Yapmamayı tercih ederim. Umarım siz de bunu söyleyebilirsiniz. Teşekkürler.
Çok teşekkürler Mustafa. Genel olarak e, bu öneriler içinde şimdi salona da söz vermek istiyorum. Çok da e, aslında zaman sorunumuz yok dedim de öyle değil tabii. E, çok zaman baskısı oluşturmak istemedim. Ama e, salonda da söz vermek istiyorum. E, bu konuda eminim hepiniz ayrı ayrı e, kafa yormuşsunuzdur e, ve yoruyoruz hep birlikte. Ama buradaki temel e, bizim de dışımızda bir anlamda ama bizim çalışmamız gereken, bu konuda belki de lobicilik yapmamız gerektiren şey e, avukatlık sınavı olduğunu düşünüyorum ben. Avukatlık sınavının tabii tek yönü e, belli gelen sayıyı azaltmak anlamında değil, avukatlık sınavının hukuk eğitimini bir anlamda terbiye edici bir etkisi olduğunu da düşünüyorum. Yani avukatlık sınavındaki başarı sonuçta hukuk fakültelerine olan e, tercihi e, etkileyecektir ve hukuk fakültelerinin açılmasının bu kadar kolay olmasını engelleyecektir. E, hukuk eğitiminin kalitesini sorgulayacaktır. E, bu anlamda avukatlık sınavı ile ilgili önümüzde seçimler var. Seçimden sonra oluşacak e, mecliste e, bizim e, avukatlık sınavı aslında tabii bir parçası. Belki de bir avukatlık kanunu zaten gündeme getirildi bu iktidar tarafından. Bilmiyorum bu iktidar kalacak mı? E, ama e, yeni dönemde yeniden e, daha iyi bir avukatlık kanunu ve mutlaka avukatlık sınavıyla e, ilgili çalışma yapılması gerektiğini de düşünüyorum. Yönetim görüşü olarak da bunu söyleyebilirim. E, şimdi e, salona e, söz vermek istiyorum. Lütfen e, kısa ve öz rica ediyorum e, söz alacak arkadaşlarımın görüşlerini. E, daha sonra da e, gerek, gerekirse konuşmacılarımıza olan sorularınız varsa onları da yönlendirirseniz ve konuşmadan önce isminizi söylerseniz e, çok sevinirim. E, mikrofonu alalım. Tamam. Hayır ama kaydı alıyoruz da o yüzden.
Belli oldu zaten.
İsmim Burak Özkan, yirminci gruptayım. Öncelikle ben e, konuşmacıların tamamının sınava odaklandığını için e, birkaç önerim olacak. Benim şahsi fikrim, buradaki arkadaşlarımın çoğu kızabilir. Ama stajın kesinlikle uzatılması lazım süre olarak. Bir yıl değil, iki yıl minimum benim düşüncem. Sebebi de şu, buradaki birçok insan avukatlığı meslek olarak değil, bir kaçış yolu olarak görüyor. Hani ben hiçbir iş yapamazsam avukat olacağım. Büyük oran böyledir. Hani e, avukat olmak isteyen arkadaşlar vardır, buna katılıyorum. İkinci bir şey, e, ben de hocam gibi yabancı sistemleri inceledim. E, benim şahsi fikrim kesinlikle maaş olmalı. Bu da doğru. Mesela örnek vereceğim. Aklımda olan Litvanya sistemi. Litvanya sisteminde şöyle bir sistem var. Makale yazması zorunlu stajyerin ya da kurgusal duruşma zorunlu. Staj eğitimi stajyere bir şeyler katmalı. Bize hiçbir şey katmadı kanaatindeyim büyük oranda. Yani hiç birçoğumuz katiplik seviyesinde kalıyor. Yani birçoğumuz katiplik yapıyor, birçoğumuz hacize gidiyor. Birçoğumuz call center görevliliği yapıyor yani. Bunlar yaşanan şeyler ve gördüğüm şeyler. E, stajyerin değeri yok. Avukatın değeri artık stajyerin değeri olmadığı için avukatın da değeri yok hale geliyor. En önemli nokta benim düşündüğüm bir puantaj sistemi olmalı mesela. Hani sınava, sınav dışında puantaj sistemi olmalı. Puantaj sisteminden kastım, örnek veriyorum. Ee, stajyer staj döneminde on iki tane makale yazmalı ya da yirmi tane makale yazmalı. Ama makale yerine alternatifler de seçebilir. Örnek veriyorum, kurgusal duruşmaya katılmalı. Savunma mekanizmasını biz savunmaya öğrenmeden bir anda avukat olursak mahkemeye çıktığımız zaman sorunlar yaşıyoruz. Ben adliye stajımda gördüm, birçok avukat hiç konuşmuyor. Hakim ne diyorsa yazıyor, kabul ediyor, bitiyor yani. Ben bunları çok gördüm adliye stajlarımda. Onun dışında mesela hakimlerin, savcıların gerekirse barolar tarafından da denetlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Hakimler, savcılar kapıyı kapatıyor. Mesela asliye cezalarda gördüm. Mahkemenin, mahkemenin de ismini verebilirim. Savcıya görüş soruyor. Mesela böyle bir şey mantıken, mantık çerçevesinde olması mümkün değil yani.